Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Hoş bulduk Gül dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Binaenaleyh Nebiy-yi Zîşan aleyhissalatü vesselamın mebde-i hayatına ait ahval-i suriyesinden zayıf bir şey işitildiği zaman üstünde durmamalı, derhal başını kaldırıp etraf-ı aleme neşrettiği nurlara bakmalı. Maahaza mebde-i hayatına şek ve şüphe ile bakan adam herhalde mastar ile mazhar, menba ile makez, zatı ile tecelli aralarını fark edemiyor ve bu yüzden şüpheye düşer. Evet, Nebiy-i Zîşan aleyhissalatü vesselam tecelliyat-ı ilahiye mazhar ve makestir, mastar ve menba değildir. Maahaza mebde-i hayatına şek ve şüphe ile bakan adam herhalde mastar ile mazhar, menba ile makez, zatı ile tecelli aralarını fark edemiyor ve bu yüzden şüpheye düşer. Evet, Nebiy-i Zîşan aleyhissalatü vesselam tecelliyat-ı ilahiyeye mazhar ve makestir, mastar ve menba değildir.
Ahval-i suriyesinden zayıf bir şey işitildiği zaman üstünde durmamalı cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Ahval-i suriyesinden zayıf bir şey tabiri bir noksanlık, bir eksiklik, bir kusur şeklinde değil. Normal beşeri bir ahval durumundadır. Mesela onun uyuması, hastalanması gibi beşeri haller üstünde durmamalı. Ne yapmalı? Miraç'taki rüyet halini düşünmeli. İşte ticaret etmiş, hastalanmış, bunları anlamıyor adamlar. Demek peygamber dedim mi melek olur. Peygamber de hastalana, peygamber illa melek olacak. Melek olsa sen onu nasıl taklit edeceksin ki? Kulluk ciheti başka, risalet ciheti başkadır. Kulluk ciheti bize örnek olacak. Melek olsa bize örnek olamaz. Meleği nasıl taklit edeceğiz? O günahsız. Biz onu taklit edemeyiz. Melek yemez, içmez, onu taklit edemeyiz.
Derhal başını kaldırıp etrafı aleme neşrettiği nurlara bakmalı cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, derhal başını kaldırıp etrafı aleme neşrettiği nurlara bakmalı. Hazreti Ebubekir'e bakacağız, Hazreti Ömer'e bakacağız, Hazreti Osman'a bakacağız, Hazreti Ali'ye bakacağız. Bütün sahabe efendilerimize bakacağız, İmam-ı Azam'a bakacağız, İmam-ı Şafii'ye bakacağız, bütün müçtehit ve mücedditlere bakacağız.
Abdülkadir Geylani Hazretlerine, İmam-ı Rabbani Hazretlerine, İmam-ı Gazali Hazretlerine, Hazreti Mevlana'ya ve Üstadımız Bediüzzaman Hazretlerine bakacağız. Bütün bu kamil insanlar, bütün bu hidayet öncüleri, bütün bu ahlak timsalleri hep nübüvvetin meyveleridir yiğitlerim. Bunların tümünü meyve veren bir çekirdek, iman çekirdeğidir, hidayet çekirdeğidir, salahat ve ahlak çekirdeğidir. Nübüvvetin meyvesi olan bu büyük insanlar gibi nübüvvetin meyveleri ve çiçekleridir. Gezegenlerin güneşten kopmaları ve onun birer meyvesi olmaları gibi İslamiyet'in 11 rüknü de, yani imanın 6 rüknü ve İslam'ın 5 şartı gibi Kur'an'dan doğmuş. Bu 11 rükünden birisi Allah'a imandır. Allah hakkında en doğru bilgi Kur'an'dadır. Kur'an da Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hak peygamber olduğunun en büyük bir delilidir.
Mazhar, makes ve mazdar hakkında biraz daha bilgi verir misiniz Gül Dede?
Hay hay benim yiğidim. Mastar bir şeyin sudur ettiği yer, yani bir şeyin çıktığı yerdir. Mazhar ise bir şeyin zuhur ettiği, göründüğü yerdir. Mazhar da ayna demektir. Güneşten ışık çıkıyor, aynada görünüyor. Aynadan ışık çıkmıyor. Aynada güneşin ışığı görünüyor yiğitlerim. Yani güneş aynada tecelli ettiği zaman ayna mazhar oluyor. Onun ışığını gösteriyor, hararetini gösteriyor. Ama ışık aynanın kendisinden çıkmıyor. Kendinden çıkmıyor ama ışık veriyor bize. Menba bir şeyin neban ettiği, çıktığı mekandır. Makes ise onun aksettiği, göründüğü mekandır. Güneş ışığın çıktığı mekan, ayna ise onun göründüğü mekandır. Aynada ışık vardır ama bu ışık zati değildir, tecellidir. Aynanın zatında ışık yoktur. O ancak güneşin ışığının tecelli ettiği bir mekandır. Meyveyi yapan ağaç değildir ama o ağaç Rezzak isminin tecelli ettiği bir mekandır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam olsun, bütün büyük zatlar olsun hep masdardırlar. Mastar değillerdir. Allah'ın feyzine, inayetine, rahmetine mazhar oluyorlar. Bize aksettiriyorlar onları. Onlardan gelmiyor.
Onlardan geliyor diyenler Allah muhafaza İsa Aleyhisselam'a tapmışlar. Üzeyir Aleyhisselam'a tapmışlar, haşa haşa. Allah'ın oğlu demişler. Bunlar karıştırmışlar mastarla mazharı. Mazhar ve makes başkasının manasını üstünde göstermek anlamına geliyor. Mesela insanda bir güzellik, bir kemal vardır. O güzellik ve kemal Allah'a ait olup insan o güzelliğe sadece bir aynadır. O güzellik ve kemal insana Allah tarafından verilmiştir. Peygamberler mastar değillerdir, mazhardırlar. Vahiy ilahi, güneş ise peygamberler büyük bir aynadır.
Zati ile tecelli hakkında bilgi verir misiniz Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Güneşin ışığı zatındandır yiğidim. Aynadaki ışık tecellidir, zatından değildir. İşte biz peygamberlere böyle inanıyoruz. Nasıl inanıyoruz? Peygamberler mazhardırlar, mastar değillerdir. Allah'ın feyzine, inayetine, rahmetine, ikramına, ihsanına mazhar oluyorlar. Allah'tan aldıklarını bize aksettiriyorlar. Onlardan gelmiyor. Hristiyanlar burada yanıldılar. Zatı ile tecelliyi aynı saydılar. Bir saydılar. İlah dediler Hazreti İsa'ya. Peygamber, halbuki peygamber abdir, kuldur, bitti. O da yer, o da içer, o da acıkır, o da uyur. İşte bunu fark edemeyince, peygamber deyince o zaman her hali harika olacak zannettiler. Her hali mucize olmaz peygamberin. Her hali sıdkına delil olur. Ama her hali mucize değildir. Çünkü her hali mucize olsa biz onu taklit edemeyiz. Bizzat imam olamaz bize. Bunlar karıştırıyorlar. Tecelliyat-ı ilahi denilince mesela Cenab-ı Hakk'ın ilmine mazhar oluyorlar. Allah'ın bildirmesiyle çok şey biliyorlar. Kainat nasıl yaratılmış, Adem Aleyhisselam nasıl yaratılmış, cennetten nasıl çıkmış, geçmiş kavimlerin başlarına neler gelmiş. Bunlar peygamberimizin zatından çıkan bilgiler değildir, tecellidir. Cenab-ı Hakk'ın öğretmesiyle bildiği bilgilerdir. Diğerleri de onun gibidir. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.